Arkadaşlar sizler için günde iki video atmaya çalışıyorum ama son zamanlarda beğeni oranlarımız düştüğü için gördüğünüz gibi YouTube'un bizi önermesi de düştü. Önerilen videolara yüzde üç girebiliyormuşuz artık. Önceden bu oran yüzde doksandı, yüzde seksendi. yüzde seksenden yüzde doksandan yüzde üçe düştük arkadaşlar. Beğeni atın lütfen yani desteklemeye devam edin ki ben de videolara devam edeyim. Tek güvencem sizsiniz yani arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Haydi bakalım şu videoya en azından bir otuz bin like falan gelsin ki tekrardan eski önerilmelere devam edelim. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar.
Zengin görüyorsun değil mi? Mağaradan çıkamıyoruz çünkü şehrin durumunu görüyorsun değil mi? Her yer lavlarla kaplı, şuna baksana. Camiye kadar gelmiş lavlar. Çok kötü ya, çok kötü durum. Arkadaşlar şehrimizin durumu bu işte.
Fakir kardeşim ne yapacağız peki? Bu mağaradan çıkamıyoruz. Şehrimizi lavlar kapladı. Şehrimiz zaten yanıp kül oldu. Taş olan binalar sağlam duruyor ama tahta binalar yanıyor fakir.
Evet abi haklısın. Tahta binalar yanıyor. Hem de cayır cayır yanıyor. Yapacak bir şey yok.
Fakir kardeşim bir şey düşünmemiz lazım. Bu mağaraya sıkışıp kaldık.
Zengin elimizden hiçbir şey gelmez abi. Tek çare ne biliyor musun?
Ne fakir? Tek çare ne? Söyle haydi.
Tek çare yağmur yağması. Dua edelim de yağmur yağsın. Yağmur yağarsa her şey düzelir. Arkadaşlar hoş geldiniz sizler de. Durumlar kötü arkadaşlar. Zaten televizyondan gördünüz. Şehrimizi lavlar bastı. Gördüğünüz gibi biz de bu mağarada sıkışıp kaldık. Çıkamıyoruz yukarı. Her yer lav içinde. Siz de bizim bu zor zamanlarımızda desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Her neyse zengin. Yağmur yağarsa bu lavlar anca o zaman şehrimizi terk eder. Yağmurun yağması lazım. Yağmur yağmadan bu lavlar asla şehrimizi bırakmayacak. He? O neydi? Siz de benim duyduğumu duydunuz mu?
Fakir ben duydum da tam olarak anlamadım. Fakir nereden geldi o ses?
Bilmiyorum zengin. Yukarıdan geldi. İşte bir daha geldi. Zengin. Yoksa...
Fakir aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Sanırım abi. Sanırım yağmur başladı. Gök gürlüyor resmen. İşte bu. Lavların üstüne yağmur yağarsa eğer ki bu lavlar o zaman şehrimizi terk eder. Yani lavlar çok sıcak ama yağmur üstlerine yağarsa lavlar tamamen soğur ve yok olur. Ve bu sayede bu kaldığımız mağaradan çıkabiliriz. Zengin ben yukarı gidiyorum.
Fakir dikkatli ol.
Tamam abi bekle burada. Yağmur yağacağına bu kadar sevinmezdim ya. Yağmur yağıyor sanırım şu anda. Yağmur yağıyor. Evet evet. Umarım yağmur yağar. Devam eder. Umarım ya. Eğer ki bu yağmur devam ederse ancak o zaman bu madenden çıkabiliriz. İşte arkadaşlar şu anda yerin altındayız. Lavları buradan görebiliyorsunuz. Gök gürlüyor. Hafiften bir yağmur sesi de geliyor sanki. Öyle duyuyorum. Dur bakayım dinleyeyim.
Evet evet işte yağmur sesi geliyor. Çok mutluyum ya, çok mutluyum. Yağmur yağacak ve tekrardan şehrimize geri döneceğiz. Tabii şehrimize döndüğümüzde kim bilir şehrimizin hali nasıl olacak? Bunu bilmiyoruz ama bu lav tsunamisi bizi bitirdi arkadaşlar ya, bitirdi. Ama merak etmeyin, şehrimizi elimizden geldiğince eski haline çevirmeye çalışacağız. Tekrar aşağı ineyim. Yatıp uyuyalım artık. Çok yoruldum bugün ya, çok yoruldum. Zengin abi, yağmur yağıyor abi, sesi duyuyorum, yukarıdan daha iyi duyuluyor.
Çok güzel be. İşte bu kadar be. Çıkacağız buradan fakir.
Aynen öyle abi, kurtulacağız buradan, hiç merak etmeyin. Artık yatıp uyuyalım, tamam mı?
Tamam kardeşim, haydi.
Gel zengin gel, herkese iyi geceler. Lavlar mı gidiyor, bana mı öyle geliyor? Gerçekten lavlar gidiyor işte. Yavaş yavaş iniyor. Yağmur işe yaradı. İşte bu kadar. Oradaki lavlar da şehri terk etmeye başladı. Çok mutluyum. Dur bakayım. Evet evet, lavlar gidiyor artık. Zengin abi, zengin çabuk yukarı gelin zengin.
Fakir ne oluyor ya? Uyuyorum fakir.
Zengin çabuk, lavlar gitti abi, gitti. Çabuk gelin.
Tamam fakir, geliyorum kardeşim. Ee...
İşte bu kadar. Lavlar gitti. Bıraktı artık şehrimize. Buradakiler de gitsin. Oh be. Yağmur başladı. Yağmurun yağacağını bu kadar sevineceğimi bilmezdim ya. Çok mutluyum, çok. Şehrimizde bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Ha? Bu ne lan? Cami yanmış. Şuna baksana. Cami kül olmuş resmen. Her neyse. Taşlara fazla zarar gelmemiş. Sonuçta bunlar taş. Nasıl yansın? Ama büyük ihtimalle benim evim, zenginin evi kül olmuştur şu anda. Her neyse içeri gireyim. Oh be! Tekrardan dışarı çıkmak ne güzel bir şeymiş. Çok güzel. Zengin haydi. Gidiyorum ben. Eve gidiyorum.
Tamam fakir, hazırız biz. Lavlar yok değil mi?
Yok abi yok. Lavlar gitti. Gelin. Zengin işte artık özgürüz.
Evet fakir, çok mutluyum ya. Ama fakir sanırım şehirde bayağı bir zarar var.
Aynen öyle abi. Hasan Usta, bu zararı düzeltebilir misin? Fakir Bey, daha bir şey görmedik ama elimden geldiğince düzeltmeye çalışırım. Tamamdır. Gelin bakalım, gidiyoruz. Birazcık şehirde etrafa bakalım. Ne türlü zararlar var. Zaten zenginle benim ev, evimiz kesin yanmıştır. Çünkü tahtadan yapmıştık evi. Yanması normal yani. Neyse Hasan Usta'ya güveniyoruz yani, düzeltir. Allah Allah ya. He? Olamaz. Koskoca bina yanmış ya. İki binada kül olmuş resmen. Her neyse. Buralara bir şey olmamış çünkü A V M taştan sapasağlam. Hala duruyor. İşte.
Asıl büyük mesele burada. Çok kötü, çok kötü. Ama bizim Türk bayrağımıza da bir şey olmamış zengin bak.
Aynen öyle kardeşim.
Her neyse, gel abi gel. Arabacıya da bir şey olmamış. Tünelde lavlar birikmiş. Olur böyle şeyler, tamam. Hasan Usta bunları düzeltebilir misin?
Düzeltirim Fakir Bey, elimden geleni yapacağım artık.
Tamamdır, sana güveniyoruz. Arabacıda bir şey yok. Bir de şehrin meydanına gidelim. Oraya bakalım. Olamaz. Burada hala birazcık lav var. Her neyse oradaki lavı kapatayım ben hemen. Üstüne blok koyayım. İşte bu blokları koyabilirim. Şu lavları kapa. Geri durun. Yanabilirsiniz zengin. Ben hemen kapatıyorum lavları. Tamamdır, işte bu kadar. Lavları kapattık. Haydi gelin bir de şehrin meydanına bakalım. Bakalım orada durumlar neymiş. Hemen şuradan geçelim. Zenginin ev zaten kül olmuş. Benim evin üstü taştan. Evet, evim sağlam duruyor ama içi kül oldu sanırım. Bakalım. Aynen öyle. Ev falan kalmamış ortada. Resmen üst katı görüyorum. Yapacak bir şey yok. Zengin senin ev altı üstü zaten her yeri kül olmuş. Baya kötü ya. Polis merkezinin birazı yanmış. Yün olan kısımlar yanmış işte. Her neyse. Toplayacağız artık. Böyle şeyler şehrimizin başına gelebilir arkadaşlar. Bunlar doğal afetler. Lav tsunamisi bir doğal afet sonuçta. Her neyse. Hasan Usta bunları düzelt. Kaç para istiyorsan vereceğim sana.
Fakir Bey, emriniz olur. Hiç merak etmeyin, ben buralara nereden baksanız bir haftaya toplarım herhalde. Evet evet Fakir Bey, güvenin bana.
Tamamdır Hasan Usta, güveniyoruz sana. Şehrimizi eski haline çevir. Sana toplamda yüz bin elmas vermeyenin de adı fakir olmasın lan.
Yüz bin elmas mı?
Aynen öyle, yüz bin tane elmas vereceğim sana.
Tamam Fakir Bey, emredersiniz, bir haftayı bırak ben iki güne şehrinizi eskisinden daha güzel yaparım.
Güveniyorum sana Hasan Usta. Evlerimizi de unutma. Haydi bakalım. Arkadaşlar Hasan Usta şehrimizi eskisinden daha güzel yapacağına dair söz verdi. Umarım Hasan Usta düzeltir buraları. Bayağı bir zararımız var ama zararın neresinden dönersek dönelim kârdır. Evet evet, böyle düşünürsek bizim için daha iyi. Hasan Usta tüneldeki lavları da unutma. Baksana tünel lav dolu. Oralarda hep lavlar birikmiş.
Tamam tamam Fakir Bey, sorun değil.
Evet. Şehrimizde durumlar bu işte. Her yer zarar görmüş, her yer. Bu lav tsunamisi bayağı bir yordu bizi. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Hasan Usta elinden geleni yapacak. Bundan sonra da lav tsunamisinden kurtulmak için şehrimizin etrafına şu şekilde bariyerler çekeceğiz. Bu şekilde bariyerler çekersek her yere, bu sayede şehrimize ne bir tsunami gelir ne de dışarıdan herhangi bir tehlike gelir. Bu bariyerler gerçekten çok işe yarıyor. Elektrikli bariyerler. Her şeyi bizden uzak tutar.
Tamam Fakir Bey, onu da hallederim ben.
Tamamdır Hasan Usta, güveniyoruz sana.
Fakir, sandığım kadar çok şey yok ya aslında.
Aynen abi, ben daha kötü bekliyordum. Her yer yanmış diye düşünüyordum ama taşlara, kuarts bloklarına, yollara, çoğu eve bir şey olmamış. Sadece tahtadan yaptığımız evler yanmış kül olmuş, o kadar.
Aynen öyle kardeşim.
Evet arkadaşlar. Şu lav tsunamisinden de kurtulduğumuza göre, Hasan Usta'ya da görevini verdiğimize göre video burada bitiyor. Yarınki videoyu kaçırmayın. Hasan Usta şehrimizi eskisinden daha güzel yapacak. Göreceksiniz bak.
Güvenin bana arkadaşlar, eskisinden daha güzel olacak.
İşte sözünü de aldık. Yarınki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.